Jaho'nun kendisini sakatlamasını biliyor musunuz? Pardon. Pis Şişko Jaho'nun. Pis Şişko Jaho'nun kendisini sakatladığını gördünüz mü arkadaşlar? Topuğunu sakatlamış. Topuğunu sakatlıyor. Calisthenics egzersizleri yapıyormuş. Haftada üç gün hardcore çalışıyormuş bir de. Bunu yaparken zorladığı için sakatlanıyor. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Kısa belki konuşacağız ama olsun, gene de konuşalım. Bu arada sordum. Dedim bu yaptığın calisthenics egzersizleri gizli değil değil mi? Söylüyorsun arkadaşlar. Yok diyor, sır değil. Söyleyebilirsin dedi. Tamam dedim, biraz ezeceğim çünkü. Pis şişko Jaho şey yaparken, calisthenics yaparken kendisini sakatladı diyeceğim. O kelime doğru mu söylüyorum ben? Ben kendim yapmadığım için doğru mu söylüyorum abi? Calisthenics diye mi söyleniyor? Belki yanlış söylüyorumdur diye bir daha söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben sürekli onu zorbalıyordum da. Aslında çok sürekli değil. Burhi'yi daha çok zorbalıyorum. Dedim bu sefer ciddi. Bakın full kas bile olsanız fazla kilo hep başınıza beladır. Kilonuz fazlaysa egzersiz yapmanızı da zorlaştırır. Hatta engeller. Önce fazla kilodan kurtulmanız lazım. Boyunuza göre kilonuz çok abartıysa fazla kilodan kurtulmanız lazım önce. Bir de şey tayfa var. Yani fazla kilosu yok ama hiç spor yapmamış. Güçsüz. Kardiyosu şeyi yok. E, nefesi yok. Tamam, ısınmak için kardiyo yaparsın. Çok aşırı olmamakla birlikte. O da önemli çünkü. Ama fazla kiloluysan kardiyosuz olmuyor. Birçok kişi kızacak, itiraz edecek ama olmuyor abi. Kardiyo olması lazım. Jaho'nun durumunda şimdi bir de şöyle bir şey var. Kilo, ben o kaç kilo bilmiyorum ya. yüz elli mi kaç? yüz altmış küsürdü demiş. Çok abi. Black's World spor vücudu erken yaşlandırıyor diyen bir adam var demiş. O da apayrı bir şey. O ne biliyor musun? Profesyonel sporcu olduğun zaman overclock yapıyorsun. Profesyonel spor. Neden biliyor musun? Olması gerekenden çok daha fazla. Yani şunu düşünün arkadaşlar. Arabayı hiç çalıştırmıyorsun, motoru bozarsın. Arabayı çok fazla çalıştırıyorsun, gene bozarsın. Bu profesyonel futbolcular mesela çok çok aşırı spor yapıyor. Ve çok zorlayıcı spor yapıyorlar yani. Bizim yaptığımız spora göre çok çok yoğun onlarınki. Ve bütün profesyonel sporcular aslında öyle. Çok yoğun. O da, onu da unutmayın. Onu da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani işiniz profesyonel sporculuksa aşırıya gerçekten kaçmamanız lazım. O da bir sıkıntı. Jaho'nun durumunda mesela o nasıl kardiyo yapabilir bilmiyorum. Çünkü onun şöyle bir sıkıntısı var gerçekten. İnsan içine fazla çıkamıyor. Baya bir rahatsız ediyorlar yani. Baya bir darlıyorlar. Ama evine gym kurabilir büyük ihtimalle. Evine gym kurarak yapabilir. Gerçekten arkadaşlar ben mesela spor salonu, bu insanına göre değişiyor bu arada. Bazı kişiler kesinlikle ev gymini daha çok sever. Özellikle bu işi daha profesyonel yapanlar daha çok seviyor. Ben ama spor salonuna çok alıştım. Oraya gittiğim zaman insan falan görüyorum. Sosyalleşiyorum. Bazı günler oluyor çünkü arkadaşlar full bilgisayar üzerinde çalışmanız gerekiyor. E öyle olunca evden dışarı çıkmak için bir sebep olmuyor. Bunda birincisi insan görüyorsun. Spor salonuna gidiyorsun. İkincisi de bir de üstüne mesela ücretsiz grup dersleri falan olursa ona da çok alıştım ben. Orada da daha çok insan görüyorsun.
Ve gerçekten çok iyi bir motivasyon oluyor. Farklı farklı şeyler çalışıyorsun. Ha böyle parça parça olmazsın. E zaten işin o değilse de yani gerek yok. Çok fazla ağırlığa gerek yok. Aşırı ağırlık girmeye gerek yok. Yani sizin amacınız şey mi? Normal düz sağlıklı olmak değil mi? Normal düz sağlıklı bir vücut olması. Çok aşırı kilo da girmeyin. Aşırı kilo da girmeyin abi. Bazısı diyor ki benim, mesela benim için üç saat çok fazla diyor. Ben kime söylesem hatta herkes onu diyor. üç saat çok fazla günde. Haftada üç çalışıyorum ben. üç saat. üçer saat yani. Toplam dokuz saat oluyor. Bence fazla değil. Çok aşırı yorulmuyorum çünkü. Çok ağır girmiyorum çünkü. Koşuyorum, kardiyo, çeşit çeşit egzersiz yapıyorum bir de farklı farklı. Core yapıyorum. Bazen bisiklet giriyorum. Bazen stretching. Kesinlikle olamıyor ya. İnsan motive olamıyor evde. Ve evde mesela eğer mesela çok zengin değilseniz ve özel böyle gym odanız yoksa şey de çok sıkıntı. O yüzden aslında Jaho'nun en büyük sıkıntısı evden fazla çıkamaması. Yani arkadaşlar herkes ünlü olmak ister. Ama işte o denge önemli. Çok ünlü olduğun zaman çok süper olmuyor. Çok ünlü oluyorsun. Evet güzel para geliyor. Şu oluyor bu oluyor hediyeler geliyor. Ama öyle bir darlıyorlar ki yolda yürüyemiyorsun mesela. Ben o yüzden halimden memnunum. Sokakta insanlar geliyor fotoğraf çektiriyor eyvallah. Her çıktığında mutlaka üç dört kişi fotoğraf çektiriyor eyvallah. Ama öyle garip garip darlamıyorlar yani. Çünkü benim hitap ettiğim kesim belli abi. Değil mi? Benim hitap ettiğim kesim belli yani. Ben nişim. Nişim abi. Niş kesime hitap ediyorum. O yüzden sokakta yürüyebilmek önemli. Ve umuyorum ki de sokakta yürüyebilmeye de devam edeceğim. Başarılı olsam dahi. Çünkü kameranın arkasında ünlü olacağım için. Yani mesela Nuri Bilge Ceylan ünlü derler. Sokakta yürüyordur bence. Zeki Demirkubuz ünlü derler. Taraftarların arasında çıkabiliyor. Tahminim o yönde. Aktör olarak ünlü olmayı düşünmüyorum çünkü. <laughs> Yani gelecek bana, bana ne getirir onu bilmiyorum tabii de. Öyle bir planım yok. Aktör olarak ünlü olmak gibi. Gares kırk bir. Jago'yu zorla, zorla öpüyorlardı, göbeğini okşuyorlardı. Evet abi o işte o ne biliyor musun? Şey, seyirci buluşmasına falan gittiğin zaman. O türlü dalayarak çıkıyor. Çünkü mesela şöyle elli tane normal insan olsun, bir tane iki tane dalayarak olsun o yetiyor zaten. Takip ediyorlar. Evet takip eden dal, dalayaraklar da oluyor. Yani niye takip ediyorsun ki abi? Bir de yani anlaşılmıyor mu sanıyorsun amına koyayım? Ne yapacaksın, eve mi geleceksin amına koyayım? Yani niye takip ediyorsun yani? Anlaşılmayacak şekilde et bari lan, uzaktan takip et yani. Paralel şurada da yürüme ya. Yani iki metre yanımda da yürüme amına koyayım. Ben durunca durma. Ben geri gidince geri gitme. Mal mısın amına koyayım? Commodore altmış dört N P C'si misin? Commodore altmış dörtteki N P C'lerin max yapay zekası oydu çünkü. <laughs> Hile gibi amına koyayım. Hile gibi çünkü bu mesela alt katta düşman duruyor ya, sen Ninja Kaplumbağa, üst kattaki Ninja Kaplumbağasın. Buraya gidiyorsun aynı anda gidiyor. Aynı anda. Hile. <laughs> Hile gibi. Nasıl ineceksin? İneceksin de ateş edeceksin ya, döveceksin ya. İnemiyorsun ki. Tepesine iniyorsun illaki. Winning Eleven hakem.
<laughs> Beyaz Toros'la takip edilmekte. Onların niyeti belli en azından. Cemre dediğiniz Cemre Demirel'se on kilolar biraz ilaçtan sanırım demiş. Yok yok. Cemre full evde oturuyor abi. İlaçla da alakası olabilir de full evde oturuyor. D K tabisi. Abi Cemre'nin kilo daha kötü demiş. Olabilir. Yani evet. Çünkü sen mesela obez de olsan, çok şişman da olsan, hareket ediyorsan, spor mupor yapıyorsan, bir şey yapıyorsan yani hiç hareket etmeyenden gene daha iyisin. O da var. Hiç hareket etmeyen en sağlıksız. Cemre bir de sigara içiyor. Onu da zorbalamak lazım. Zorbalanma sırası ona geldi şimdi. <laughs> Zorbalanma sırası ona geldi. Bunların hepsi şanslı. İzmir'de oturmuyorlar. İzmir'de otursalar Burhiler, Jaholar, şeyler. Erlik bizim karşı komşumuz gerçi de. <laughs> Polis geliyormuş şimdi bizim eve. Erlik kim lan diye. D K tabisi. Cemre sigara yiyor, içmiyor demiş. Gnosis, alkolü sen mi bıraktırdın ona, sigarayı da bıraktır demiş. Yani aslında ben teknik olarak ben bıraktırdım da aslında ben bıraktırmadım. Kendi kendisi, kendisine çok saçma bir hareket yapınca kendisini tokatlayıp düzeldi. Ben, ben bıraktırmadım aslında yani. Ben bıraktırmadım. Motive et Cemre'yi. Abi nasıl motive edeyim? Uzakta olmuyor ki. Aynı şehirde olmadıktan sonra. Canlı yayında Efe sayesinde bıraktım demişti. Yani ben söyledim sadece de bence benim sayemde değil yani. Kendi sayesinde bıraktı. Sporla diyetle kilo verilmez. Yalan, her şey genetik. Ha aynen kanka. O da başka bir bahane. B S Doğan, çok fit oldum veya saldığım dönemler oldu ama yirmi artı senedir sporu hiç salmadım. Herkes için gerekli ama bir erkek için olmazsa olmaz demiş. Evet. Yok, herkes için ya, kadın erkek herkes için gerekli abi. Eşimi ittire kaktıra götürdüm spora. Şu an mutlu yani, gayet memnun. Öyle öyle arkadaşlar. Ha bak, bununla ilgili şunu da söyleyecektim. Bakın, bazı şeyleri bahane olarak ben kabul ediyorum. Mesela işe gidiyor insanlar, yoğun çalışıyorlar. Ama maalesef yoruluyor da, fiziksel olarak da yoruluyor. Ama kalori verdirici şeyler değil yaptığı. Ayakta duruyor mesela. Çok uzun süre ayakta duruyor. Ya da mesela oradan oraya yürüyor. Tamam, kalori verirsin ama spora gitmek gibi değil. Ama işte maalesef çok yoruluyor. Yorulduğu için spora tekrardan gidemiyor. Vakti de olmuyor zaten. O yüzden insanların cime gidememesinin haklı sebebi olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Spora gidemiyorum deyip tamamen salmak yanlış. Bazı şeyler için bahane yok. Mesela çok fazla çöp yemek yiyor insanlar. Sağlıksız besleniyorlar. Sağlıksız beslenmek için bir bahane yok. Nasılsa spora gidemiyorum deyip her gün full böyle işte tatlıları bilmem neleri götüren insanlar var. Sağlıksız beslenmeyi biraz araştırıp sağlıklıya çevirebilirsiniz. Doyurucu ve sağlıklı beslenmeye çevirebilirsiniz abi. Ton balıklı sandviç vesaire vesaire yapabilirsiniz yani. Onun haricinde mesela otobüste gidiyorsan işe bir durak iki durak önceden inip yürüyebilirsin. Ya da tam tersi, işten çıkışta İki durak yürü, üç durak yürü. Yürü yani. Ondan sonra bin. Ya da yürüyebiliyorsan komple git. Bu tür şeyler aşırı obez olmanızı engeller. Biraz hareket etmiş olursunuz en azından. Gerçi bütün bunları yapıp çok fazla yiyince gene obez oluyor insan. Ama yapacak bir şey yok. Yani ne yapsan kârdır. Onun haricinde sigara içmenin bahanesi yok. Bunu mesela seyreden sen ama şöyle ama hayır abi. Yok. Ve sigara içtiğin zaman seni çok büyük şey yapıyor. Yavaşlatıyor yani. Engelliyor. Spor yapmanı engelliyor. Efor sarf etmeni engelliyor. Sen zaten kardiyo yapman lazım. Zaten kardiyo yapman lazım sağlıklı olabilmek için. Zaten hareketsiz olduğun için sağlıksızsın. Üstüne bir de sigara içtiğin zaman onu da yapamıyorsun. O yüzden diyorum birinci adımın olması lazım. Böyle. Zaten ben Jaho'ya söyleyeceğimi söyledim canım. Daha fazla onunla ilgili e, uzatmaya gerek yok. İlk başta gerçekten ekstra kilolardan kurtulmak lazım. İşte onun gibi mesela evden çok fazla çıkamıyorsan o bir sıkıntı. Ama siz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani o onun durumunda ne yapılması gerekiyor bilmiyorum. Kötü bir şey ya. Yani şu an mesela istese cime gidemez mi acaba? Gider herhalde ya. Pahalı cim bulsa bir tane gider diye tahmin ediyorum. Bence en iyisi cim. Gidebiliyorsanız arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Parayla alınabilecek en iyi şeylerden bir tanesi. Cim üyeliği. Ben yemeğimden kısarım, cim üyeliğimden kısmam gerçekten. Benim için o kadar önemli yani. Jago eve P T getiriyor demiş. Getiriyordur. Jago spor yapıyor. Spor yaptığını biliyorum. Ama işte e, cimri şeyden diyorum yani. Daha iyi motive oluyorsun harbiden. Bu benim için. Şunu da farkındayım. Gerçekten bazı insan da yalnız çalışmayı daha çok seviyor.